Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore oynuyoruz. Kaç zamandır hardcore çekmiyordum videolar. Bugün sizlere hardcore videosu atacağım. Serisinin devamı gelecek. Bu seri birinci bölümü hardcore dünyasının. Arkadaşlar videoma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar like'lar bekliyorum, aboneler bekliyorum sizden. Evet, videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle hardcore oynuyoruz bildiğiniz gibi. Hardcore dünyamızda ölmemeye çalışacağız. Evet. Arkadaşlar odun toplayalım. Hardcore serimiz devam edecek. Şöyle odunlarımızı alalım. Arkadaşlar videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız devam gelsin yorumlarda diyebilirsiniz arkadaşlar. Abone olun ve kanalımızı büyütelim arkadaşlar. Arkadaşlar odunlarımızı toplayacağız. Ondan sonra yemek ihtiyacımızı karşılayacağız. Evimizi yapacağız, maden yapacağız ileriki serilerde. İlk önce odun toplamaya başlıyoruz. Şöyle odun toplayalım biraz. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla zombi yaratık çıkabilir. Evet arkadaşlar. Şöyle alalım hemen odunlarımızı. yirmi bir tane bize yetecektir. Evet, gördüğünüz gibi yirmi bir tane aldık. Hemen akasya kalaslarımızı yapalım. Odunumuz. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen crafting table'ımızı da yapalım. Bir tane de düğme yaptım arkadaşlar. İki tane sopa yapalım. Çubuklar. Hemen crafting table'ımızdan tahta balta ve tahta kazma yapalım.
Şöyle boş gereken eşyaları atalım. Gereken eşyaları arkadaşlar atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz taş kazalım arkadaşlar. Taş kazdıktan sonra da hemen tekrardan taş kılıç, taş balta, taş kazma, taş kürek ve taş çapa yapalım. Ondan sonra biraz da madene gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da yatağımızı falan yapacağız. Evimizi yapacağız. İleriki serilerde de gördüğünüz gibi demir çıktı arkadaşlar hemen. Demirleri de şimdi birazdan alacağım. Biraz taş kazalım ondan sonra. Evet arkadaşlar, hemen biraz taş kazalım. Gördüğünüz gibi serimiz böyle olacak. Arkadaşlar hemen biraz maden kazdıktan sonra geriden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, taş yaptık, bir stick falan. Şimdi hemen kılıç, baltamız ve kazma, kürek, çapamızı da yapalım. Kürek ve çapa arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle üzerimi bir düzenleyeceğim arkadaşlar hemen. Üzerimizi düzenleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi eşyalarımızı yaptık. Hemen crafting table çalışmamızı da alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla demirimiz ve kömürümüz var. Buradan çıktı. Şansımız arkadaşlar, çok şanslıyız. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen kömürleri de alalım biraz. Fazla demir çıktı arkadaşlar. dokuz tane demirimiz çıktı buradan. Hemen kömürü alalım şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kömürlerimizi aldık. Evet arkadaşlar, hemen kömürlerimizi de alalım. Bitti sayılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on altı kömür, dokuz tane de demirle çıkalım buradan. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni sürümde böyle eklendi. Yatağımı yapacağım arkadaşlar birazdan. Beyaz renkte koyun bulamıyorum.
Bura böyle bir ada arkadaşlar. Adama bakalım. Ee, evet arkadaşlar, hemen biraz gidelim. İhtiyacımızı karşılayalım yemek. Gördüğünüz gibi yemeği de alalım. İleriye doğru gidelim. Evet arkadaşlar, köy bulmaya e, ilk bir bakacağım. Köy bulursam çok iyi olur. Bu arada hardcore dünyasında arkadaşlar öldüğümüzde bir daha dünyamıza giremiyoruz. Hardcore serimizi ilerletmeye çalışacağım o yüzden. İnşallah arkadaşlar köy buluruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köy bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar köy bulduktan sonra hemen tekrardan videoya geçelim. Şöyle gidelim biraz daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köy bulamadım ama biraz koyun yünü topladım. Hemen crafting table çalışma masamızı katalım. Şöyle yatağımızı yapalım ve bu geceyi bitirelim. Evet arkadaşlar, ilk günümüz bitti. Gördüğünüz gibi. Çok bulamadım maalesef. Şöyle eşyalarımızı alalım, yemek yiyeceğim biraz. Yemek yiyeceğim arkadaşlar şimdilik. Hemen bulalım. Köy bulduğumuzda arkadaşlar yapacağız. Şöyle gidelim. Şöyle hemen arkadaşlar videoya geçtikten sonra. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köy bulamadık ya. Hemen ileriye biraz daha gidelim. Aa, evet arkadaşlar, köy bulduk. Hemen köyümüze gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy bulduk. Hemen köyü bir... O arkadaşlar köy birleşik. Çok iyi, çok iyi. Hemen ilk evimize gidelim. Evdeki sandıkları alalım. Bir tane daha yastık alacağım. İşime yarar. Birazdan gelir. Şöyle alalım.
Arkada bazı sandıklardan kötü şeyler çıktı. Birazdan golemi de öldüreceğiz arkadaşlar. Saman balyalarını da alacağız hemen. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, üç zümrüt çıktı. sekiz ekmek, beş patates ve iki elma. Hemen girelim. Şekil ya köylü. Evet arkadaşlar, bir tane deri zırh çıktı. Şöyle bütün evleri gezelim. Bir tane. Hmm. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen saman balyalarını da alacağız. Pancarlarımızı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, şu ev aldık, bu ev aldık. Başka hangi evleri almadık? Şunlardan ben alayım bir. Saman balyalarını da alalım arkadaşlar hemen. Şansımıza iki bile çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hemen alıyoruz saman balyalarımızı. Hemen saman balyalarını şöyle bir alalım. Buğdaya çevirelim saman balyalarını. İyi olur. Ve ekmek yaparız. Üstüm doldu arkadaşlar. Üstümdeki bazı kötü eşyalar atacağım.
Şunları da, şunu da, şunu da. Evet arkadaşlar. Şöyle alalım. Hemen köyü söyledikten sonra geriden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü serimiz böyleydi. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoma abone olup like atmayı, videomu paylaşmayı unutmayın. Ve çok izlenme ve like, abone gelirse bu videoya serisini de hızlıca çekerim ikinci. Ve bye bye. Görüşmek üzere.